Bizlerdeyiz. Alışveriş şenliğindeyiz. Nasıl buldunuz? Dolaşabildiniz mi?
Vallahi daha dolaşamadım. Direkt sizinle karşılaştım. Heyecanlıyım ben de. Sevcan Hanım'ın güzel davetiyle böyle güzel geçeceğine eminim. Merak ediyorum yani neler var.
Peki biraz siz neler yapıyorsunuz? Önce biraz onlardan bahsedelim dilerseniz.
Ben daha tatilden yeni geldim. Şu anda işte senaryo okuyorum.
Hı hı.
İşlerle görüşüyorum. O şekilde yani. İş temposuna yeni yeni giriyorum.
Nasıl nasıl bir yaz geçti sizin için?
Çok dolu dolu geçti. Bir yandan biraz hüzünlü geçti. Güzel kısmı geçti. Anneannemi kaybettim yakın zamanda.
Evet, başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim sağ olun. Ee, o birazcık hüzünlüydü ama biraz beklenen bir şeydi. Onun dışında güzel, keyifli geçti.
Hı hı. Peki alışveriş demişken nelere dikkat edersiniz alışverişe? Çok fazla vakit ayırır mısınız? Çok fazla bütçe ayırır mısınız?
Ya beğendiğim bir şeye çok fazla bütçe ayırırım ama genel olarak böyle çok fazla alışverişte vakit geçirmeyi sevmiyorum. Artık e, günümüzün e, alışkanlığı internetten alışveriş yapmayı daha çok seviyorum.
Var mı peki favori kıyafetleriniz ya da tercih ederken neye dikkat edersiniz en çok?
Kameralara doğru konuşalım. Yani pek e, dikkat ettiğim bir şey yok. Elbise giymeyi çok seviyorum. Etek giymeyi çok, çok seviyorum yazında, kışında. Öyle belirli spesifik bir şeyim yok yani.
Anladım.
Genelde kadınların ayakkabı, çanta koleksiyonları olur, bu tarz takıntıları olur. Çok fazla para harcarlar. Sizin var mı?
Benim galiba çanta.
Kaç tane vardır evde?
Vallahi hiç saymadım bilmiyorum ama seviyorum çanta takmayı.
Bunun dışında nasılsınız? Ne, ha, sen söyle tamam.
Ha, yok yok.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz bunun dışında? Var mı yeni projeler?
Şu an sinema projesi okuyorum birkaç tane. Henüz belli değil. Onun dışında dediğim gibi tatilden yeni geldiğim için şu anda e, bekliyorum yani.
Biraz da fuarın içeriğinden bahsetsek Sevcan Hanım.
İyi git.
Hani perakende.
Şöyle aslında e, şöyle ifade edeyim. Tamamen seçilmiş markalara burada yer veriyoruz ve birleştiren ve geliştiren mottomuzla ilerliyoruz burada. Yeni, yenilenen ve değişen dünya düzenine biraz daha markaları iç piyasaya ve dış piyasaya yayabileceğimiz global pazarlama anlayışı sunduğumuz içeriklerle fuarlarımızı geliştirmeye yıl içerisinde devam edeceğiz zaten.
Evet.
Davetlilerimizi de bekliyoruz.
Evet. Özgü Hanım, iyi giden de bir ilişkiniz var. Geçen günde ikinci yılınızı kutladınız. Neler söylemek istersiniz bununla ilgili?
Vallahi söylenecek çok bir şey yok. Her şey yolunda gidiyor. Güzel, keyifli. O da aynı şey.
Evlilik teklifi geldi mi? Yoksa hani düşünüyor musunuz? Konuşuyor musunuz bunları?
Ya daha çok erken. Bunu çok çok fazla soruyorsunuz ama evet fark ettim.
Magazin malzemesi istiyorlar şu an.
Zaten şununla karşılaşıyorum.
Peki.
Hep böyle evlilik soruları soruyorsunuz. İşte biz de diyoruz ki şu anda daha çok erken e, işlerle ilgileniyoruz. Gündemimizde değil diyoruz. Sonra bir bakıyorum evlilik düşünüyorlar diye böyle bir başlıkla karşılaşıyorum. O yüzden hayır. Şu anda her şey çok yolunda. E, gündemimde sadece iş var. Her şey güzel gidiyor yani.
Tamam, Peki çok teşekkürler.
Evlilik yok.
Tamam, çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler. Bir detay alalım. Bir detay alalım. Evet.